Antalya'nın Kepez ilçesi Habibler Mahallesi'nde düğünden dönen yolcuları taşıyan minibüs ile bir otomobilin çarpışması sonucu yaşanan kazada yirmi iki kişi yaralandı. Kaza, Muammer Aksoy Caddesi ile Adnan Kahveci Caddesi'nin kesişiminde meydana geldi. Ahmet E yönetimindeki minibüs ile Gökhan G idaresindeki araç kavşakta hızla çarpıştı. Çarpmanın etkisiyle minibüste bulunan yolcular camlardan dışarı fırladı. Kazayı gören mahalle sakinlerinin ihbarı üzerine olay yerine çok sayıda ambulans ve itfaiye ekibi sevk edildi. Yaralanan yirmi iki kişi çevredeki hastanelere kaldırıldı.